Bizim tekne çok mahzun kalmış nene.
Babana söyleyeceksin onu.
Dede. Ne bu, saygı duruşu mu yapıyoruz?
Halit kaptanı bekliyoruz.
Tekneyi ne zaman tamir edecek acaba?
Saniye, bizim teknenin cezası ne zaman bitecek acaba?
Siz önce kendi cezanızı düşünün bence. Akşam iki aile de kahveye geliyor. Tekneciler de gelecek. Hakkınızda karar verilecek.
Mahkeme mi olacak yani?
Artık ne derseniz deyin. Ben sizi uyarmıştım. Ama anlatamamışım. Bu semtin adı huzurdur arkadaşlar. Ya kendi gelir, ya biz kolundan tutar getiririz. Akşama görüşürüz.
Çay elinden öteye gidelim yali yali, gidelim yali yali, gidelim yali. Sırtındaki sepetin ben olayım hamali, ben olayım hamali, ben olayım ha.
Kadir, Karaköy'e git de orada İdris Usta var.
Aç beyaz peştemali bir göreyim yüzünü, bir göreyim yüzünü, bir göreyim.
Şu kağıtta yazılı parçaları verecek sana.
Tamam kaptan.
Aç beyaz peştemal.
Ha, Gülbeyaz'ı da yanına almayı unutma.
Neden?
İdris Usta'yı görünce anlarsın.
Ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım? Tekne buraya dur.
Sen teknesiz bir şey yapamaz mısın?
Yaparım.
İstanbul'u gezdin mi hiç sen?
Gezdim tabii.
Nereye gezdin?
Beykoz'u biliyorum, Yeniköy, bir de Yeniköy Beykoz.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
İdris Usta'ya. Yolcu olmak nasıl bir duygu kaptan?
Onu bilemeyeceğim da kaptan ben olsaydım çoktan vermiştik.
Ona şüphem yok canım. Çoktan Karaköy toslamıştık şimdi.
De hadi oradan.
<laughs>
Karaköy, Yeniköy. Burada bütün köyler bir arayadır.
O köyler bizimkine pek benzemez ama.
Ne farkı var ki? 3-5 tane büyük bina. Bir de insanlar yolda yürürken birbirine bakmayı. Herkes önüne bakay.
Doğru. İstanbul'daysan, birine bakıyorsan bir sebebi vardır.
Alır mıyız abla?
Sağ olasın, zahmet oldu. Sağ olasın kardeş, zahmet oldu dedik ya. De, bir de para alıyor. Ha bu çay nereden baksan 3 günlük ya. Sen de cumma her şey öyle.
Şaşırdım bu sefer değil mi?
Hem nasıl? Ha bu kadar mı?
Ne?
Metro diyorum. Yürüsek daha çabuk gelirdik. Metro metro dedikleri ha bu kadarmış yani.
Bunu da beğenmedin demek. Kasabada sanki evden eve metro ile gidiyordunuz değil mi?
Sen hiç film seyretmiyorsun galiba. Adamlar metrolar şehirler arası neredeyse.
İdris Usta!
Tanıyor musun sen İdris Usta'yı?
Adını çok duydum ama hiç görmedim. İdris Usta! İdris Usta?
He, benim. Ba apancalonsu dedi usta dele. İşlediğin ne du?
Efendim?
Kim olduğumu diyorum sana da. Anlamay mısın, lalik misin, nasılsın?
Halit Kaptan'ın için yolladı anlaşıldı. Konuş.
Konuşunu ben anlarım. Sen bu kumula bakma. Bizi Halit Kaptan yollay.
Hagu! Ula papur kaptanı Halit he mi?
He.
Ne lan uğraşı? Sağlığı yarına mıydı?
Yerine dur, yerine dur. Bizi sağa yolladı. Bizim matura bir parça lazımdı.
De bakalım bakayım.
Ver bakayım kağıdı.
Anladım anladım al.
He.
Ne bu be?
İstediğiniz budur. Na. Bacı bu laliği nerede buldun? Gözleri felfecir okuyor da ne dediğimi anlamayı.
Ha o öyledir. Sen ona bakma. Sağ olasın.
Nedir bu be?
Yok bir şey. Sağ olasın İdris Usta.
Sen de sağ ol. Selamımı ayarlatın Halit kaptana. Cella camı abicun.
El oturum, el oturum. Hadi eyvallah.
Cüle cüle, cüle cüle.
Kolay gelsin. Ya nasıl anladın adamın konuşmasını?
Nenemin anası konuşurdu böyle. Oradan biliyorum. Sen anlamazsın. Kafayı yorma. Kofti Karadenizli. <laughs> De bu mu şimdi İstanbul? Bir yın bina, bir yın araba.
Aslında bir yer daha var.
De Boğaz Köprüsü mü? Sağ ol almayayım.
Değil gel.
Ne? Göstereceğin ha bu muydu Demiroğlu? İstanbul İstanbul dedi.
Burası değil. Orası. Dünyanın merkezine hoş geldin.
Bunlara da bizim köyde var demezsin artık değil mi?
Demem. Çok beğendim. Sağ ol. Ama yine de kimse kimsenin yüzüne bakmıyor burada. Hani şurada birini dövseler kimsenin umrunda olmayacak. Demiroğlu koş.
Ne oldu kız?
Ben sana ne dedim lan? Geç şöyle. Yapılır mı lan bu?
Nereye gidiyorsun be?
Bir daha yapacak mı lan? Kes sesini.
Görmüyor musun adam kadını hırpalıyor, kurtaralım.
Ya İstanbul'da polis diye bir şey var. Arıyorsun, geliyorlar, kurtarıyorlar.
De adam da kadını doğmuş oluyor. Korktuysan gelme.
Gelmeyeyim de dayak ye değil mi?
Yapılır mı lan bu bana?
Bak gördün mü?
Tamam, gördün işte. Gidelim artık hadi.
Vurma!
Sus!
Şerefsiz!
Sus ulan!
Lan yok be!
Buyur.
Sağ ol buyurmayalım. Kadın rahat bırak da gidelim hadi.
Bana bakın, hemen uzayın buradan, hayatınız kayar ha.
Laftan anlamayan uşağım değilsin yani ha? Gel la buraya. Cıbırtacağım. Gel dedim sana. Kadına vurmak neymiş?
Öldürüyor!
Yetişin!
Ayhan
Allah! Saçlarım, saçlarım.
De buna da. Adamın saçı elinde kaldı.
Koşun! Neredesiniz? Ayhan koşun! Neredesiniz? Kocamı öldürüyorlar!
Dur teyze dur, ne bağırıyorsun ya?
Yetişin!
Buyur abla.
Kocamı öldürüyorlar! Bu ikisi aha! Kafalarını kırın.
Durun durun durun. Arkadaşlar bir yanlışlık olmuş. Biz buradan geçiyorduk. Ah!
Oy! Aha! Oy! Sıvışalım.
Aha.
Kaçırmayalım hadi. Hadi. Acele edin biraz.
Ha bu sokak burada bitiyor.
Buradan devam edin gel. Hocam baksana.
2 saate 10 milyon. Çıkarken temiz bırakın, kontrol ederim.
Ha, tamam.
De, sen ne demek istiyorsun bakayım?
Alo polis. Takip ediliyoruz. Adres ne?
İlker abi hayırdır?
Arkadaşları alacağız da.
Buyurun alın.
Yandık Demir oldu.
Tanıdık sesler duyuyorum Necmiye.
Şu kapıyı bir çalalım bakalım.
Uy! Uy ne oluyor be? Uy!
Tanıdık yüzler görüyorum.
De.
Uy gençler! Ne oluyor? Evlilik halloldu da sıra balayına mı geldi he?
He. Sizi görmeden cerdeğe girmeyelim dedik. Tövbe yarabbi.
Biz çıkalım isterseniz he?
Zahmet etme abi, biz çıkarız. Hadi.
Uy!